Merhaba arkadaşlar. Bugün saç kestirmeye berberime geldim. Burası berber dükkanından çok bir müzeye benziyor. Müze. Vallahi müze. Bu ikinci gelişim buraya. Çok yakın ve buranın en lüks berberi bu. Zong, mister Zong. Bu dua yeri. Buraya para koyuyorlar. Ee, ayda, haftada bir meyve koyuyorlar, bir şeyler koyuyorlar. Ve bu parayı iki üç ay sonra topluyorlar.
Đẩy đi, đẩy đi, đẩy đi. Không quay, không quay, không quay, quay đây. Đấy, ra dần, ẩn ra. Ra bên này. Đúng rồi.
Çok güzel. Müze.
Quay tay để nguy hiểm.
Müze.
Đúng rồi.
Burası müze. Bu Bay Zang. Zang. Berber Zang. mister Zang. Good, good berber.
Giang đẹp dai.
Görüyor musunuz ya? Vallahi müze, billahi müze burası. Şimdi önce şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Önce şuraya alıyorlar bizi. Şurada güzel bir kız yıkama yapıyor. Ondan sonra bir cilt bakımı yapıyor. Yüz maskesi yapıyor. Tüyleri müyleri alıyor kulaklarda, burunlardaki. Yarım saatte masaj yapıyor. Ondan sonra şu koltuğa oturuyorsunuz. Bu adam kesiyor, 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 duruyor. Adama diyorum ki şunu kısa kes. Yok. Adamın yanık. İki santim kesiyor. Kardeşim iki santim kesme şunu ya. Kesme, on gün sonra beni bir daha getireceksin diyorum. Bir dedim, iki dedim, üç dedim. Aldım elime makineyi bir vurdum kenardan saçıma. Ulan dedim, beni on günde bir buraya para mı almaya getireceksin? Uyanık. Ben nasıl para kazanacağım diyor. Bana ne? Ben de Türk'üm yani. Sen uyanıksan biz de uyanığız. Kes şu saçı doğru dürüst kısacık ya. Oo. Şuraya bakın ya. Adam burayı müze yapmış ya. Ne para ya. Dökmüş buraya parayı ya. Şuraya bak ya. Uy, uyumayın lan çıraklar. Kalkın lan. Kalkın lan kalkın. Yemin ediyorum dökmüş parayı buraya.
Şu dua yerine para koyuyorlar. üç dört ayda bir parayı alıyorlar. Meyve koyuyorlar. Meyve duruyor iki üç gün alıyorlar. Tanrılarına meyve veriyorlarmış. Meyve yiyormuş tanrıları. O para da bereket getiriyormuş. Ayrıyeten bir de o kötü kokulu çubuklar var ya, onlardan yakıyorlar. Aa, bedava şeker buldum burada. Ha, alayım iki üç tane. Para veriyoruz lan. Her çeşitten bir tane aldım. Güzel. Bu da dombiş arkadaş bizim gibi. Bunlar da Haçomin Baba. Bunların Atatürk'ü, alttakileri tanımıyorum. Tanımıyorum. Adama bak yani, enteresan. Bunlar hep masif ağaçtan oyulma yapılma heykeller ha. Çok enteresan yani. Vallahi çok enteresan. Bunlarda lavabo yok. Farkında mısınız? Yani içerideki kız yıkıyor ediyor hepsini. İki kere gidiyorsunuz, yarım saat masajlar bilmem neler. Oh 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 oh. Berber. Hepsi içinde. mister Zo, very good berber. Very good berber.
Ồ, vào gội đầu.
Yes, yes.
Spa.
Yes, I know. I know, I know. Şimdi şeye oturuyorum. Ulan güzel kız yapıyordu beni. Niye böyle yaptı şimdi bu karı çirkin? Neyse oturayım da bu videoyu da burada bitireyim. Şimdi yüz maskesi, kafa masajı, yarım saat. Bütün bunların hepsi kaç para ya sizce? yüz lira. Sürpriz.